Genelde şöyle düşünülür: çok seviyorum, o olmazsa yapamam, ona çok bağlıyım. Ayrılık anksiyetesi çoğu zaman böyle görünür. Ayrılık anksiyetesi işte sevginin fazlalığından çok içsel güvenin eksikliğiyle ilgili. İçsel güveni eksik kişiler bir ilişki içindeyken daha sakindir. Yan yana olduklarında beden gevşer, zihin durulur. Ne zamanki uzaklaşma ihtimali ortaya çıkar, kalp atışları hızlanır, mideleri bulanır, göğüsleri sıkışır, zihinleri hep meşguldür. Akıllarında tek bir düşünce vardır: ya giderse? Bu vakalarda ilişkiler genellikle net değildir. Aralarında ne tam bir birliktelik ne de gerçek bir ayrılık vardır. Sürekli temas, sürekli kontrol, sürekli teyit ihtiyacı içinde olurlar. Mesaj atar mı? Beni arar mı? Bana karşı sesi değişti mi? Acaba bir şey mi oldu? Çünkü ayrılık bu kişiler için sadece bir mesafeden öte yalnızlık, boşluk ve kontrol kaybı demektir. Burada gözden kaçan bir durum var. Bu durum sevgi değildir. Bu dengelenme ihtiyacıdır. Yani kişi kendi duygularıyla tek başına düzenleme yapamadığı için bunu bir ilişki üzerinden yapmaya çalışır. Karşı taraf sakinleştirici olur, tutkal olur, denge olur ama bu yük zamanla ilişkiyi de boğar. Ayrılık anksiyetesi kıskançlıkla konuşur, kontrolle konuşur, panikle ve beden belirtileriyle konuşur. Ve çoğu zaman kişi şunu söyler: benim sorunum ilişkim. Hayır, sorun ilişki değil. Sorun ayrılığa tahammül edemeyen iç sistemdir. Terapi tam olarak burada devreye girer. Kişiye şunu öğretir: yakın olabilirsin, sevebilirsin, bağlanabilirsin ama kendini kaybetmeden. Çünkü sağlıklı bağlanma birinin yanında olmakla değil, onun yokluğunda da dağılmamakla ölçülür. Videoyu faydalı bulduysanız abone olup beğeni gönderebilirsiniz. Videonun devamını YouTube kanalımızdan daha uzun bir şekilde izleyebilirsiniz. Sevgiyle kalın.